İki.
Renk, renk sıralaması mı güzel yaptın Metehan?
İki. Bak.
Hepsini taktın sen. Tebrik ederim. Az kaldı.
Astı.
Evet. Bütün şönilleri kaleye, kalenin sopasına taktın.
Bu.
Ama bir tanesini de acaba şöyle mi yapsak? Şş.
Hı hı.
Ay bak turuncuyla yeşil ne kadar yakıştı birbirine. Birbirine mi eklesek?
Hı.
Bence yapabiliriz. Sen sırayla mı dizmek istiyorsun? Ha?
Bak.
Sırayla dizmek daha mı hoşuna gitti? Vay canına, çok güzel oldu. Bir dakika, renklerini söyleyelim mi? Yeşil, beyaz, mavi. Sen de söyle benimle beraber.
Mavi.
Ama tek tek söyleyeceğiz. Hepsini nasıl söyleyelim? Hadi seç bir tane söyleyelim.
Mavi.
Beyaz,
Du.
mor,
Mo.
pembe, mor. Sen de söyle.
S.
Hayır, bu yeşil. Bu yeşil.
İki.
Evet.
İki.
Pembe, koyu pembe,
K. M.
mavi, turuncu.
Tuzu.
Evet. İçlerinden bana mavi olanı seçer misin? Mavi hangisiydi?
Bu.
O mavi değildi. O beyaz. Mavi hangisi? O da turuncu. Mavi hangisi?
Bu.
Bravo sana. Bu neymiş?
Siz ne yapıyorsunuz?
Bu neymiş? Neymiş bu, söyler misin?
Mavi.
Mavi. Bravo sana.
Mavi. Ben söyledim bir de.
Evet.
Ben. Askı mı bunlar?
Biz aslında bunları çengel yapıp birbirine takmak istedik. Ama Metehan birbirine takmak istemedi. O sırayla dizdi.
Bildiğin askı yaptınız siz bildiğin.
Evet evet, askı yaptık aynen.
Askıya benzedi biraz.
Hı hı. Bak şimdi ucuna takıyor, gördün mü? Oo, sonunda Metehan'ı ikna edebildim. Sonunda çengel <laughs> yapmaya karar verdi ve ucuna taktı. Evet Metehan, tebrik ediyorum seni.
Bak.
Vay canına, hem de iki tane taktın.
Dikkatli.
İki, bir tane daha mı takacaksın? <laughs>
Arasında durdu.
Evet.
Durdu.
Evet, durdu.
Neden burasının arasında vuruyordu ya?
Ama daha fazla yeriniz kalmadı. Bence tekrar buradan başlayın. Ne dersiniz Metehan? Buradan başla, buradan. Yukarıdan başla. Buna tak. Şuna tak ya da bunlara.
Takı.
Takı.
Tak. İki.
Kaç oldu biliyor musun? Oo, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şönili birbirine bağladın sen Metehan. Tebrik ederim. Bakalım bir tane daha bağlayabilecek misin?
Bu. Du.
Durdum. Bekliyorum ben seni. Acele etme. Sakin sakin.
Aa.
Metehan yedi tane oldu.
Yedi.
Yedi, evet. Vay canına. Sen buraya ip yaptın bildiğin.
Üç.
İp. Aa! <laughs> Bir kaza oldu. Olsun, baştan yaparız. Hadi sen bir bana bay bay yap.
Baba.
<laughs> Kolay gelsin Metehan.
Kocaman.
Kotakat.